Leopar Jaguar'a karşı. Kim kazanır? Gelin birlikte görelim. Leoparlar, jaguarlara göre daha küçük ve hafif olduğu için daha çevik ve hızlıdır. Leoparlar rahatlıkla ağaçlara tırmanabilir, bu sayede düşmanlarından kaçarak avantaja geçebilir veya yüksekten ani saldırılar gerçekleştirebilirler. Leoparlar kendisini mükemmel şekilde kamufle edebilir ve sinsice avına yaklaşarak ölümcül bir hamle yapabilir. Leoparlar fiziksel olarak jaguardan daha zayıftır ve doğrudan bir güç savaşında dezavantajlıdır. Ortalama bir jaguar, leopardan çok daha ağırdır ve daha güçlü bir kas yapısına sahiptir. Jaguarlar, tüm BüyükKediler arasında en güçlü çene kuvvetine sahiptir. Kafatasını ve kemikleri kolayca kırabilir. Jaguarlar suyu sever ve iyi yüzücüdürler. Bu sayede su içinde bile avlanma yapabilirler. Jaguarlar leoparlara göre daha ağır ve daha yavaştır. Bu da hızlı ve çevik bir leopara karşı zorlanabileceği anlamına gelir. Kazanan, Jaguar. Çünkü daha güçlü, daha kaslı ve inanılmaz bir çene kuvvetine sahip. Bilimsel gözlemler ve tarihi dövüş kayıtları, jaguarların birebir dövüşlerde genellikle daha başarılı olduğunu gösteriyor. Jaguar, leoparı bir darbe veya ölümcül bir ısırıkla saf dışı bırakabilir. Özellikle suya yakın bir bölgede veya ormanda karşılaşırlarsa, Jaguar net bir avantaj elde eder.